Ben işte kafa için konuşurken Cem Yılmaz'a şeyi sordum. Arkadaşlarınla izliyorsan ne derdin hani bittiğinde 8 bölüm birden? Dedi ki bu bir hüner gösterisi derdim dedi.
Ha.
Sen arkadaşlarını izliyorsan ne derdin? Mesela 8 bölüm bitti.
İzleyecek elbette arkadaşlarını, değil mi herkes?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben izledim bir daha izleyeceğim de iki bölüm.
Arkadaşlarını ben de, biz hepimiz izledik.
Biz izledik.
Çok merak ediyorlar. Sürekli soruyorlar. Ne derdi? Valla bence arkadaşlarım hakikaten bu işi çok beğenecekler diye düşünüyorum. Uzun zamandır bekledikleri, eğlenebilecekleri ve hakikaten her şeyiyle bir bütün olarak çok şık bir iş göreceklerini düşünüyorum.
Senin favorin hangisi bölümler arasında?
Aa, soruyu yanlış anladım.
Ben mi yanlış anladım?
Ben şu soruyu şöyle anladım. Sen dışarıdan izlesen ne anlardın? Tamamen bambaşka bir şey anlamış.
Arkadaşlarımın ne diyeceği üzerinden söyledim. Yanlış mı oldu?
Yok yok, gayet iyi, devam.
Tamam.
<laughs> Ben yanlış anlamışım.
Sen yanlış anladığın şekilde cevapla bakayım.
Sen... Heh, tamam bak.
<laughs> Senin nasıl anladığını biz de anlayalım.
Ben dışarıdan izleseydim. <laughs>
Merve hoş geldin. <laughs> Ne yapıyorsun? Neredesin sen? Ne yapıyorsun ki?
Neden böyle oluyor? Yok, gerçekten soruyu öyle anladım.
İşte Feride işte.
Çocuklar ne yapayım? Değişmiyor bazı şeyler. <laughs> Devam et arkadaşım.
Senin favori bölümün hangisi?
Ya bilmem ki.
Kooperatif senin de. Erman da fena tabii bu arada.
Ya gerçekten düşünüyorum. Birini düşününce ya bu da çok iyiydi. Erman da öyle. Bence Fakbadi de mükemmel. Kuru Murat da çok iyi. Yani çok çok güzel hepsi.
Kooperatif Kemal.
Kooperatif Kemal.
Kooperatif benim hiç tartışmasız birim yani.
Ya diyorum ya işte size yani Nazlı karakteri uzun zaman izleyip sıkılmayacağım ve devamlı izleyeceğim, biraz eğlenmek istiyorum diye bir bölüm benim için mesela.
Çok iyi.
Şey evet, ben de Ezgi'nin dediği gibi bazen aramızda konuşuyoruz böyle, yani atıyorum Uraz'cığım senin favorin hangisi falan diye, Zafer abi sen en çok hangisini beğeniyorsun falan diye. Sonra anladım ki mesela bu da bir mesele. Yani şimdi seyirci ben şunu çok beğendim, buna gülmedim.
Tabii.
Bu güzel bir şey. Çünkü hepsi başka başka şeyler.
Tabii.
Evet.
Dolayısıyla kendi favorimi mesela sayacağım zaman aklıma hep bir tane başkası diyorum ki <laughs> doyamadım çok komik falan diyorsun. Sonra aklına Kötü Mal filmi geliyor.
Evet.
Aa.
<laughs> Kötü Mal da çok komik bir film.
Kötü Mal da çok iyi.
Polisiye olan mıydı kötü?
Evet.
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 Kötü Mal da çok iyi.
Yani şunu demek istemiştim demin. Yani komiklik derken bak yani bizi güldüren şeyin ne olduğunu insan hep merak eder. Yani insan neye güler diye. Bizim işimizin bir parçası da o ya. Ben diyorum ki ya şimdi yakın zamanda mesela şeylerin, oğlanların yaptığı neydi çocuk gibi.
Feyyaz.
Hı.
Feyyaz.
Feyyazların yaptığı.
Evet.
Mesela bu onunla ilgili çok güzel şeyler duyuyorum.
O da müthiş ya.
Yani
Ben çok beğeniyorum.
Mükemmel.
mesela çok değişik bir mizah ve çok değişik bir sunum, değişik bir metin, değişik bir oynama şekli.
Evet. Çok güzel.
Mesela bu bana çok yepyeni bir şey, güzel bir şey geliyor.
Ama tam dediğin şey mesela onlar için de geçerli. Hiç gülmeyen, hatta bilakis yani senin bir filmde var ya, bilakis kırıcı bulanlar da var yani.
Evet.
Hiç
Var.
Evet.
komik değil yani diye.
Var
Ama mesela
Tabii.
mıymış öyle?
ne kadar güzel bir kapı. Yani mesela çok komik bir iş o ama çok akıllı bir iş sunum olarak.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Yani çok akıllı bir sunum.
Tuhaf.
Evet, tuhaf. Tuhaflık daha kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Bizim işlerde şimdi ben bütününün tuhaflığı, yani iki katman var ya hani bir kendi hayatları falan. Bütünün tuhaflığı birini kıkırdatmaya başlayınca öyle gidiyor <laughs> zaten. Böyle film mi olur duygusuyla. Yani bir iki fragman yayınlandıktan sonra böyle tatlı tatlı eleştiriler duyuyorsun etraftan. Bazıları diyor ki yani ben tam konuyu anlayamadım diye. Ya ben sana söyleyeyim, biz de anlayamadık ki. Yani zaten konu da bu. Yani abi hiçbir şey anlaşılmıyor fragmanın. Doğru. Anlaşılmaz ki, 6 saatlik bir şey bu yani.
Senin favori bölümün hangisi?
Ya en iyisi mi bilmiyorum ama vallahi değil. Yani benim favori 8'im bu olmasa ben bunları yazmazdım yani.
Evet, yok.
Tamam da bir...
Çünkü mesela Islak Ejder diye bir film vardı. Siz duydunuz mu bunu?
Yok.
Yok.
Ben duymadım.
Islak Ejder, karate filmi. Yani en son hamburgerci açıyordu işte sonunda yani Islak Ejder. <laughs> Yani mesela onu yapmadım yani onu sürdürmedim yazmayı. Yani o öyle bir sönümlendi. Yani bir tapu mapu işleri oluyordu. Böyle Ankara'ya gitmek zorunda kalıyor iskan işleri için. Herkesi döverek tapu dairesinde kat be kat çıkıyordu böyle şey gibi. Ölüm oyunu gibi. Tapu ve kadastroda kung fu yapıyordu yani. <laughs> Yani Islak Ejder filmin adı.
<laughs> Olurmuş aslında.
Tabii ki olur ama yani işte ne bileyim Ateşle Dans bir dans filmi, onu yapmadık.
Evet, olacaktı.
Mesela bizim hepimizin içinde ukde kaldı.
Evet, kaldı.
Alev sevinmiştir bu işe ama Seyyal'le Feride gayet yani onun isteği vardı.
Evet ya. Çok iyiydi.
Dolayısıyla ben bu 7'yi seçtiğim için, şimdi bazen de 7 bazen 8 diyoruz. Bir bölümde bir film birazcık daha uzun olduğu için 2 bölüme yayıldığı için öyle. Erman 2 bölüme yayıldığı için 7 film 8 bölüm. Vallahi hepsi çok favorim ya. Yani bir de ben onlarla tek tek, hani <laughs> hepsi benim çocuğum. <laughs> Tek tek ilgileniyorum ya. Yani hepsinin iyi olmasının için uğraşıyorum yani.
Merve, Ezgi'ye sorduğum soruyu sorayım sana. Arkadaşlarını izliyorsan sen ne derdin mesela?
Arkadaşlarını izliyorsan.
Arkadaşlarını izliyorsan. Ya sen buna takılma bebeğim.
İşte ben soruyu, oralarda sıkıntı var arkadaşlar, lütfen.
Sen ne yap? Ne sevdin onu söyle. Sen soruyu nasıl istersen öyle al.
Arkadaşlarını izliyorsan diye anlaşıldı.
Tamam peki.
Arkadaşlarınla izliyor olsan
İşte ben L'yi duymadım.
Ben belki yutmuş olabilirim.
Hayır, <laughs> hayır, ben tabii ki böyle anlıyorum.
Özür dilerim. Benim hatam.
Normal benim olayım bu.
Ayrıca sen soruyu nasıl istiyorsan öyle cevap verebilirsin.
<laughs> Benim olayım bu.
Hatta istediğin gibi algıla, ben öyle sorayım soruyu. <laughs> Merve sen buraya mı gelsen acaba?
Vallahi olur ya.
Gel. Gel sen buraya gel.
Hayır, hayır, tamam.
Vallahi bak.
bize ne sorardın?
Benim ama özelliğim biliyorsun bu. Böyle şeyler. Ne dediniz şimdi?
Arkadaşlarınla izliyor olsan sen ne derdin?
Evet.
Cem Yılmaz bir hüner gösterisidir dedi. Hatta onun devamı da var. Beni seviyorsan bu çeşitlendirmeyi de seversin. Sevmiyorsan zaten sevmezsin dedi.
<laughs> Bence arkadaşlarımın çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım da benim gibi genelde. Bilmiyorum, hepsi herkesin yani oyuncu olan arkadaşlarımın içinde olmak isteyeceği bir iş olduğu için
Kesin.
Biraz kıskançlık olabilir anlamında.
hepsi de çok çok ya hepsi de çok iyi bulacağını düşünüyorum yani.
Kesin olur.
Çünkü bilmiyorum, herkes heyecanla bekliyor şu an.
Twitter'dan bir soru var. Cem Bey yeni ekip bu mu? <laughs> Diye sormuşlar. Yani bundan sonra bu ekiple mi devam? Yani sen öylesin ya hep kafada yani.
Abi yok yani biz yıllardır tanışıyoruz çocuk. Yani dedim ya, yani ben onu küçüklüğümden beri bilirim yani. Bizim ya şöyle bir şey var. Yani genleşmek, kalabalıklaşmak meselesiyle ilgili ne böyle bir takıntım ne de tutkuyla bağlı olduğum bunlarsız olmaz diyeceğim bir şey var. Ya ikisi de çok kıymetli bir şey ama temelde bir şey var. Yani kafa dengi insanlarla yapılacak bir şey komedi. Öyle yani gerçekten kolay olmuyor. Yani yalnızca yani metine sahip çıkıp da ha anladım tamam bu adam böyleymiş, bu kadın böyleymiş demeyen birisinle yani devam etmez.
Evet.
Ha bizim bu <clears throat> son maceradaki arkadaşlarım maşallah hepsi yıldız yani hepsinin işi de var.
Evet.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Dolayısıyla bu birazcık pahalı bir kadro yani biz <laughs> maddi manevi yani takvimsel olarak öyle.
Bir taraftan şunu da biliyorum. Bir oyuncudan bir oyuncuyla ilgili merakı olduğunda bence çok önemsediği başka bir şey daha var. Eğlenir miyiz birlikte? Yani sette eğlenir miyiz? Hani bir sorun çıksın istemiyorum diyor mesela.
Ay, çünkü çok kötü oluyor.
Çok önemli çünkü. Ve bu sorunun üstüne çok düşünüyor, soruyor.
Olur.
Bir kişiye değil, güvendiği birçok kişiyle konuşuyor.
Sosyal bir iş abi bu. Sosyal
Evet.
Bir de ya şeyde dediğin gibi yani iş komedi bir yandan insanın ruh halini çok etkilemez mi?
bir iş olduğu için.
İstemediğin, sevmediğin, arıza ters birinin olması.
Ya açıkçası ben yo aslında birbirimizi o anlamda yani insanların tavrına saygım var. Yani birisi bizim kadar sosyal olmak zorunda değil sette.
Tabii.
Yani işini yapar gidip karavanında çekilip oturabilir de ayrı konu. Yani onu böyle o kadar kişiselleştirip de gelsene ya şurada gülüyoruz. <laughs> Bu da katılmıyor bir daha olmasın bu öyle bakmıyorum. Mesleğe yaklaşım olarak o bir ortak özellik arıyorsun. Diyorsun ki yani hedefi ne, amacı ne arkadaşının?
Beklentisini, değil mi?
Masaya ne koyuyor? <clears throat> Yani beraber anlıyor muyuz bu espriyi? Çünkü ben yani yalnızca filmlerde değil, çok günübirlik setlerde de bulundum reklam vesilesiyle. Ya bu iş çok karmaşık bir konu. Yani herkes Bazen kazara, yanlış anlamayın. Yani bazen kazara bu işlerde olan insanlar oluyor.
Hı.
Yani herkes biliyordur bunların kimler olduğunu.
Örnek verebilir misin mesela? Bir tane verir misin mesela?
Binlerce veririm. Ya katalog katalog. Abi
Türkiye'den bir tane verir misin mesela? Kazara.
Vermemeli.
mümkün mü böyle bir şey? Ben hiç kimsenin canını yakmak istemem. O rolü şöyle değiştiriyoruz. Yani genellikle benim canımı yakmak isterler. Ben kimseyi üzmek istemem ama mesele şu. Yani hakikaten bugün Türkiye'de hani bir ara bir espri var. Türkiye'de şimdi artmıştır çok. 10 milyon olmuştur. Yani 5 milyon müdür varmış Türkiye'de diye bir espri vardı. Aktörlük de öyle bir şey. Yani katalog, katalog, katalog. Ajansa yazılmayan insan yok.
Kazara nasıl olunuyor ama ya?
Çünkü iş onu kaldırıyor. Yani iş onu idare ediyor. Belki 15 sene bile idare ediyor. Yani iş ondan fazla bir hüner beklemiyor. Yani ya demek öyle diyorsun ve eve gidiyorsun. Yani. Şimdi bunun aktörlükle bilgisi yok ki. <laughs> Yani var mı? Yok, yok değil mi?
Yok.
<laughs> Yani
Biraz rol arkadaşlarınızı masaya yatıralım istiyorum ben ama.
burada olmayanları bence yatıralım.
Ben onlardan bahsediyorum.
Ne? Evet abi, nedir bunlar?
Mesela abinizle başlayalım isterseniz.
Vallahi abimin bu işte ya da benim yaptığım işlerde aslında yani tırnak içinde oyuncu olarak orada bulunması bir neşe işi. Onun hiç öyle bir dünyası yok. Onun yani temelde bu böyle yazarlıkla ilgili bir macerası tasarlanırken, öyküyü dizerken, ne bileyim tercihler yaparken çok bir yardımı oluyor elbette.
Abi çok
O işin hani ciddi bölümü. Şaka bölümü de abimin esprisi şudur. Yani tekneyi bekleyen çorbayı içer.
hep söylüyor.
Hani onun peruğu hep
Sürekli söylüyor.
Doğru
hazırdır.
Sürekli.
ya. Hakikaten.
<laughs> Abimin peruğu orada hazırdır.
Evet.
Er Yetiş diye bir karakter vardı Arif'le 216'da.
O da bu arada büyük karakter biliyor musun? Ona bayıldım ben ona.
Er Yetiş karakterinin peruğu karavanda durur abicim. Abim de setteyse var mı abi Er Yetişlik bir şey deyip takıyor. O bizim aramızda bir espri.
Ama bu arada Can abinin oynadığı karakterler hepsi çok efsane olan karakterler. Yani çok kısa ama hiç unutulmuyor. Mesela İsmail Bey değil mi kendi patlayan?
Evet, evet.
Ya bu o unutulmaz bir şey mesela.
O mesela o bayağı uzundu. Uzun bir roldü o yani. Ama yani bizim aramızda bir şakadır. Onun da öyle bir maci şeyi var. Yani bununla ilgili bir iddiası yok yani. Eğleniyoruz yani kendi aramızda. O kadar da olur. Ama komik şeyler yaşamıyor değiliz yani. Yıllar evvel bana şey demişti. Yahşi Batı filminde kötü adamlardan birini oynamak istedi. Dedi ki Johnny Lash. Johnny Lash karakterini ben oynayacağım dedi. Ben dedim ki ya dedim moruk o çok zahmetli. Ya ata bin, attan in, öyle yap, böyle laflar söyle. Ya dedim böyle bir eğlenceli, çünkü ben biliyorum yani yolculukta onu he he dersin sonra orada yoruluruz yani. Dedim ki sen dedim bence onu oynama falan filan. E sen burada Arif olacağım diyorsun, oluyorsun diyor. <laughs> Ya şimdi olur mu bu ya? Böyle bir şey olabilir mi? Daha önce çalıştıklarımdan mesela Zafer abim elbette. Çağlar. Gene pek yakında da beraber oynamıştık Çağlar'la.
Onlar daha önce oynadıklarım. Bir de hiç yani bir de Uraz'la bir küçük böyle bir iki arada filminde Kara
Kara
Uraz'la bu arada
Komikler'de.
komikler.
Tumtum'u sen 2019'da konuşmaya başlamışsın değil mi?
Tabii, tabii ki.
Öyle mi?
Bodrum'a gelip gidiyordu.
Tabii.
Ha, 2019.
Bodrum'a evet. Bu 2019'un yazında başladım onunla. Takvimleri dolu abi. Yani o sıralarda işte bir Russell Crowe'u yokladım. Türkçe oynayabilir misin diye. Ya o Zeus olacakmış. Herkesin işi var yani. Uraz'la bu kadar çeşitli bir şeyi ilk defa yapıyoruz. O da çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum.
Ya bu kadar çeşitli bir şey mesela daha önce yapan biri var mıdır acaba? Yani 8 bölüm içinde 8 film.
Evet.
Ya böyle bir şey yani bu
Çok
Diyorum ya işte yani.
başka bir, yani ben mesela oyuncu olsam falan acayip de bir deneyim bir anda, öyle değil mi?
yorucuydu işte ama. Zor.
Yani
Tabii canım, çok heyecanlı.
Evet evet. Kesinlikle.
Ama deneyim ama yani birazcık da
Çok zordu işte.
tabii çok büyük yetenek gerektiren.
tam ondan bahsediyorum işte. Yani
Çok zordu.
öyle benim diyenin yapacağı bir şey değil. Üzgünüm yani. O nedenle bazen sitem ediyorlar yani. Biz niye yokuz falan. Bilmem neden acaba.
Zafer abinin yaz hikayeleri var mı? Ben bilmiyorum mesela.
<laughs>
Zafer abinin hikayesi biter mi ya?
<laughs> Ya benim bilmediğim var mı en azından?
Nerede ne hikayesi?
Sizin setten var mı?
Abi Zafer abi çalışkan bir insan ya. Yani çok çok enerjik.
Evet.
İşinde yani öyle bir komedik yani aksiliklerden komiklik yaşamıyoruz onunla. Ama bir keresinde science fiction bir film çekiyoruz. Ben, Nilperi ve Zafer abi var sahnede. Zafer abi voice over yani dışarıdan seslendirilecek olan sayfalarca replikler var. Bir de canlı olarak söylediği replikler var sahnede. Yani bir diğeri 6 ay sonra stüdyo ortamında kaydedilebilir. Ama bir grupta orada söylemesi gereken laf, çekim sırasında söylemesi gereken laflar var. Zafer abi o gün sete gelirken 6 ay sonra söylenecekleri 3 sayfa onları ezberlemiş. Yani yanlış şeye çalışmış. Yanlış şeye çalıştığı için de telaş yaptı tabii ve çok zahmetli bir makyajı var. Gerçekten 45 saniyelik bir sahne yani ama bütün gün onu boyadılar. Zeyrek'te çekiyoruz. Bütün gün boyadılar. Acayip bir kostümler giydi. Geldi, söylüyor lafları, diyorum ki abi onlar değil bugün. Onlar 6 ay sonra. Bugün lazım olanlar, bugün lazım olanlar hangisi ya diyor. Gösterdim. Ulan bana ben öbürleri zannettim diyor. Abi bak orada küçük parantezle ekranda söyler yazıyor bunları. Sen dedim canlılar.
Ay canım.
Ha canlılar yok dedi. <laughs> Elimde. Dolayısıyla yani çok zorlu bir gündü o. Bir de bir mağaradayız falan filan.
Bir de o makyajla falan.
Makyajla bayağı o gün uzaylı oldu. Abimin güzel anıları var. Hani replik unutmayla ilgili.
Nasıl?
Bizim Şakrak'la da ilk defa çalıştım ben. Mesela Şakrak'ın şöyle bir şeyi var, Bülent Şakrak. Kendi de fark etti. O bana o huyunu söyledi. Ben onu sahnede çok izledim. Çok eğlenceli bir, dinamik bir oyuncu o da. Şimdi Volümü arttırıyor unuttuğu zaman. Yani repliğini unuttuğu zaman volümünü arttırıyor devamlı. Ya demek öyle oldu falan diye. Yani yükselttiği zaman volümü anla ki bir sonraki cümleyi hatırlamıyor yani. Biz de bize bu huyunu da öğrettiği için aa baktım ki bu bazen bağırıyor. Dedim ki devamı yok galiba. <laughs> Yani bağırınca o hani şey yaşlılarla turistle konuşurken buradan doğru git falan vardır ya. Öyle bir mekanizma geliştirmiş o. Abimde ise biz bunun eline bir tane gazete verdik bir sahnede. 82 yılının Saklambaç gazetesi falan. Böyle okuyor. Ve Zafer abi geliyor, karakterdeler ikisi de, bir replik söylüyor. Ve abim ona evet demesi lazım. Evet. Oyun. Baba baba baba. Neydi benim lafım dedi ya? Neydi benim lafım? Evetten daha uzun. Yani lafım neydi dedi. Bize dedi ki evet. Aa ben evetimi unuttum dedi. Peki dedim bu sırada hani burada hani giyindik, makyajlar yapıldı, oturuyorsun ya hani evet diyeceksin. Ben dedi gazeteye daldım dedi. Daldım dediği gazete 1981 yılının Saklambaçı ve kurgu. Kurgu gazete. İçinde mesela Öner falan yazıyor. Öner Işık yakalanmıştır falan. Ulan diyor ben de gazeteye daldım. Kuzenimin adı Öner Işık. Kurgu olarak da orada bir haber var. Öner Işık'ı görünce ona daldım diyor. Ne olmuş acaba Öner'e 81'de diyor.
Çağlar'dan var mı böyle mesela çok?
Abi Çağlar yani o da çok böyle bir yoğun bir işten çıkıp tekrar yoğun bir işe gitmek üzere çalışıyordu. Ama yani ben onunla daha önce çalıştım. Onun şeyini biliyorum yani hızını mızını ama ona çok iş çıktı. Yani işte kılıktan <laughs> kılığa girmelerde o da yani bir liste yapsak hepimiz girdik elbette de yani zahmetlilik olarak onunki biraz zahmetliydi. Bu kadın hikayesi anlattım ya işte o çok güzel.
O müthiş o ya. Uraz'ın var mı böyle bir hikaye? Ya bu arada onların şeyi de çok iyi ya.
Sen bakma Uraz yani işini çok ciddiye alan bir çocuk yani gerçekten.
Evet.
Yani böyle hani komediktir, şöyledir, abi nasıl olsa yaparız hiç öyle yaklaşmıyor. Uraz'la ilgili espri aslında birazcık da şu. O kadar fazla ciddiye alıyor ki benim sinirim bozuluyor. Mesela ben, oğlum tamam işte konuştuk ya. Peki ya oğlum. <laughs> Peki orada ben falan hani tamam oğlum hani şey gibi değil. Hiçbir sorusu öyle yani tırışkadan değil. Hani bazen öyle aktörler bir de işi de böyle yüceltmek için abi burcum ne falan filan böyle şeyler de sorarlar da. Ya o tip değil. Gerçekten işe yarayan sorular soruyor ama gereğinden fazla. Ben yani onunla yani dedim ya yani çalışmaktan seyirci bu arkadaşlarım başka başka şeyler de izliyor ya. Elbette ben de izliyorum yani. Biliyorum yani onların bir şey yani mutlaka kabiliyetleri geniş olduğunu. Ama işte yani bizim Yaptığımız iş türünde iş çok olmayınca hepimiz böyle heyecan duyuyoruz başka başka şeyler oynamaktan. Onun için çok eğlendik.
Şimdi bana arkadaşlarım çok yani sizler dışında da yani Erşan'daki birçok insan benim çok yakın arkadaşım. Hep konuşurken falan diyorlar ki ya gece çalışıyoruz, bak gece yapıyoruz.
Evet.
Gece. Dedim ki Merve dizdar mı?
Evet.
Yani gece olmaması lazım Merve'nin orada.
Aynen.
Sen ne yaptın
Merve Kuş.
<laughs>
mesela, anlatsana bunu mesela.
Gündüz insanıyım.
Zor.
Bir. İkincisi Masumlardan çıktık. Çok zor bir işti. Çok yani yorucu bir işti gerçekten. Erşan Kuneri de çok zor, çok yorucu bir işti ama
Evet. Biz her bir araya geldiğimizde Merve ile işin dedikodusunu yapıp şöyle yaptık.
kulisi anlatamayacağım. Yani anlatamayacağım. Evet.
Abi iyi ki içinde.
<laughs> Evet.
Gerçekten.
Evet, çok güzel.
Yani ya yanımızdasın diye değil, bir programa katıldık diye değil.
İyi ki. Hayır hayır hiç değil.
Ya çok güzel bir iş yapıyoruz, çok eğleniyoruz.
Bu gerçek.
Ne güzel ya. Bütün oyuncular birlikte oturup eğlenebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz,
Evet, herkes
Yani
gülebiliyoruz.
çok şey.
sevgi dolu bir şey oluyor.
Evet, evet.
O güzel. Çünkü hakikaten insanlar setlerle ilgili bir sürü arkadaşımız, gençler, bizden yaşlılar.
Çok.
Yani bu sette çok eğlendik esprisi vardır ya yıllardır. Ya şimdi eğlenmek var, eğlenmek var. Eğlenmek işe yansır bazen olumlu anlamda. Bir de yani kaba tabirle eğlenmek de işe yaramaz aslında. Mutlu olmak daha anlamlı bir şey.
Evet ya, bence de.
Yani çünkü eğlendi mi iş bitmez. Yani o kadar he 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 eğlendi mi. Ama yani böyle bir mutlulukla gidilen bir set olması meselesi ben çok sektörün dışından biri olduğum için şimdi kardeşlerim daha aslında bakma. Yani hayatım boyunca işte bir 10 küsür film yapmışımdır. Bir sürü reklam filmi setinde bulunmuşumdur ama onların tabii çalışma ortamları çok konforlu. Yani şeyi yüksek. Yani böyle çileli setlerde pek bulunmadım ama kardeşlerim bulunmuştur. Yani çileli set denilen şeyi yani yaşa yani çileli set denilen şeyi biliyorlar.
Bulunduk. Çok zorlandığımız zamanlar oldu.
Bize anlatmak ister misin Ezgi? Mesela hangi dizi, film, hangi?
Yo istemeden oluyor.
Ben bir iki isim bile vermek isterim.
Ver, ver kurban olayım, ver sen boş ver, ne istiyorsan
Yo
Yok, şaka yapıyorum
ver.
istemeden oluyor bunlar Candaş.
ya. Tabii tabii, aynen öyle.
Yani herkes iyi niyetle başlıyor ama yani o kadar çok denklemde o kadar çok bilinmeyen var ki yani insanın sette kötü hissetmesine bir kıl fark var.
Kesinlikle.
Yani çok mümkün bir yer, çok zor bir
Çok
Bir de
yer yani.
haklısın.
çok çok sıcaktı. Bence gece olması çok daha mantıklı oldu gerçekten.
Biz başladık gündüz.
Evet.
Başladık.
Biz Ezgi ile bir sahnemiz başladık gündüz. Ama baktık ki yüzümüzde makyaj
Evet evet. Olacak gibi değildi yani.
Bir de geçen yaz
durmuyor yani.
Çok çok
kabus sıcak olan bir yaz.
Nefes alınmıyordu.
sıcaktı yani.
Çok garip bir sıcaktı.
Geceye dönünce bu kardeşim yandı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sen peki nasıl mesela geçen sene nasıl hallettin mesela o?
Hallettim. Gündüz uyudum.
Gayet güzel halletti ya.
Ha.
Perdelerimi kapattım.
Feride karakterini daha değişik alarak yani hani daha uykulu. <laughs>
<laughs> Çapaklı Feride.
Ya daha uykulu alarak. <laughs>
Bir de şey yani gerçekten garip bir şey. Cem Yılmaz Böyle bir karakter var Merve diyor yani. Bilmiyorum, çok garip bir his değil mi? Bana çok garip geliyor bu. Öylesine söylemiyorum. İlk Ezgi'yle çalıştığımda da böyle geliyordu.
Aşk olsun.
Yani benim yanımda çalıştığım insanlar çok önemli insanlar. O yüzden
Aşk olsun.
Bir
beni dahil ettikleri
Sen de
de
için çok mutluyum
aynı
Feride çok
yani.
öylesin.
Merve olmamış mı ya? Yani Merve'ye çok böyle Feride olmamış. Hani Erşan'da Feride'yi kim oynar deseler Merve demez misin Ezgi?
Çok benlik, evet.
Kesinlikle evet.
Doğru.
Bir de bir şey daha pardon.
Biz bunu da aramızda dedikodusunu yaptık. Kusura bakma Cem, birazcık <laughs>
Aşk olsun.
Dedikodu yapmışız.
fazla konuştuk ama ne güzel.
Allah'ım çok mutluyum. <laughs>
Ekip yani isimleri düşününce Çağlar, Uraz, Zafer abi, Bülent, Nilperi, yani Can abi, herkes o kadar ya bu da tam böyle
Evet yani.
Tamam.
olmalıydı ya
Evet evet herkes.
Evet.
dedirtecek gibi ki bu mükemmel bir şey bence.
Abi sahip şeyle ilgili be gülüm. Yani böyle sahip çıkmakla ilgili. Şimdi mesela kağıt üzerinde biri var.
Tabii.
Kağıt üzerinde biri var. Öyle bir kadın var. Öyle bir erkek var. Şimdi hani aktörlerin şöyle bir özelliği olursa çok güzel oluyor. Var orada bir şey. Bir alayım bakayım bunu, bir giyeyim bakayım, yakıştırayım. Hani bir laf vardır ya, yakıştırmak. Öyle oluyor. Şimdi Ezgi'nin oynadığı... Şimdi ne zaman bizim işlerle ilgili böyle bazen yani kastı eleştiriye tabi tuttukları zaman diyorlar ki mesela hani hep aynı insanlar falan diyor ya bu şakayı. Benim ona cevabım şu. Mesela Özkan abinin oynadığı bir şeyi seyirciye şu his geçmesini biz daha çok seviyoruz. Ya ondan başkası öyle yapamazdı. Aynı şekilde burada da öyle. Yani
Tabii tabii.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Feride ise Feride yani atıyorum yani izliyorsun seyyarı diyorsun ki ya bu zaten Nilperi'den başka, hani aramızda da dağıtsak olmuyor. Yani mesela benden anca Erşan olur.
Evet, evet.
<laughs> Yani ben acaba ben Uraz'ın karakterini oynar mıyım diye bir aktör olarak kabiliyetimi zorlamama gerek yok. Onu çok iyi oynayacak biri var duygusu geliyor yani.
Bir şey sorabilir miyim yönetmen olarak size?
Senin Alev'i çok sevmen konusunu birazdan açacağım.
Soracağım, bir şey soracağım. Bir şey soracağım size yönetmen olarak.
Ay hayırdır inşallah.
Mesela hani çok aynı oyuncularla oynuyorsunuz lafı.
Estağfurullah.
Ya bir yönetmen aynı oyuncularla oynama isteyemez mi mesela? Şey olarak da.
Vallahi bu şaka çok
Alışmış oyuncuları olabilir. Yok, gerçekten soruyorum.
Onun tweet'i var ya.
Belki de bu şeydir yani.
Onun tweet'i var. Bu Cem Yılmaz da hep aynı adamlarla oyun oynuyor falan diyor.
Yok hayır, belki de bu bir tercih de olabilir.
abi çok
Çünkü bilmiyorum hani.
ah canım kardeşim benim.
Bir
Öyle
Ama sen
yönetmen olarak
güzel söyledin.
galiba Erşan'da bu eleştiriyi kabul ediyorsun artık. Diyorsun ki hep aynı insanlarla oynadığım eleştirisi kabul ediyorum ve Erşan'da buyurun size farklı oyuncu.
Evet, hepsi aynı.
belki tercihtir.
Abi biz Merve ile ilk defa böyle uzun soluklu bir şey yapıyoruz. Keza biz Ezgi ile var yani böyle bir oyunculuk maceramız ama gene böyle.
Ama yine de asıl böyle upuzun değil mi birlikte?
Evet, evet bu.
Evet.
Tabii ilk defa çalışıyoruz yani.
Tabii.
Ya şöyle bir konu var. Ya güzel olan bir şey bir karardan oluşuyor ya. Hani demin bahsettiğim. Herkesin ortak özellikleri var. Ya ortak özellikle bir rolü alıp Böyle hani onunla şenlendirecek birisi.
Onları taşımak.
O nedenle çok bu anlamda seyircinin izleme zevkine çok hitap eden bir şey.
Merve'nin sorusu ama çok önemli, bunu sorayım ben. Gerçekten bir yönetmen sürekli aynı oyuncularla oynamak isteyemez mi?
Bunu
Elbette.
Yani bence de ben bunu hiç şey
dünyada da yapan çok yönetmen var.
Peki
Ya ben bunu
olmuyorum.
niye bu dayağı bir tek sen yiyorsun o zaman ben?
ya beni o konuda hassas buluyorlar, eğleniyorlar benimle. Benim case'im başka yani.